Sosyal medyanın sevilen isimlerinden Şef Burak Özdemir, bilinen adıyla CZN Burak, sağlık sorunu nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Özdemir bu durumla ilgili takipçilerini de bilgilendirdi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Geçtiğimiz günlerde babası tarafından dolandırıldığını iddia eden ve hızla verdiği kilolarla dikkat çeken 29 yaşındaki şef bu kez sağlık sorunuyla gündeme geldi. Kısa sürede oldukça fazla kilo vermeyi başaran CZN Burak sevenlerini korkuttu. Sosyal medyadaki yemek videolarıyla dünyaya adını duyuran Özdemir hastane odasından paylaşım yaptı. Safra kesesi rahatsızlığıyla mücadele ettiğini açıklayan şef iyi olduğunu aktardı. Son zamanlarda zor günler geçiren fenomen bu durumu nazar diyerek Instagram hesabından açıkladı. Özdemir paylaşımına "Nazar, çok şükür iyiyim, biraz safra kesesinden rahatsızlığım vardı" notunu düştü. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.